Haftasına bana oy veriyor.
Hmm.
Ha.
Gerçekten gözümden düştü ve şaşırdım.
Yalnız
Ben ona söyleyeceğim bugün o konuyu.
yarın öbür gün o zaman biz de bütün hepimiz ona oy veririz.
Ben diyeceğim ki...
O giderse. O zaman bak öyle bir şey olsa, o zaman ben Cansel'in düşmanı olsam burada Eser'e oy veririm.
Ama Eser neden Duygu'yu yazmıştır biliyor musunuz?
Yaşamasınlar aşk maşk.
Murat'ın etkisi, Murat abinin etkisinde kalarak bence. Bence ben Eser'le bir konuşayım.
Ne alaka Cansel, ben seninle tartıştım en son.
Şimdi
Şimdi ben sana kızgın olup gidip Eser'in adını yazar mıyım?
Ya düşünsene bak, Erdem'le benim aram kötü diye Emre niye bana kızgın şu an? Erdem yakın arkadaş çünkü.
Hı.
Eser de aynı düşünceye kapılıyor. Ben ona bunu söyleyeceğim işte.
ama mantıksız.
Bu çok saçma, mantıksız.
Mantıksız. Benim sana nasıl davranıyorsam ona göre gel bana.
Merak etme
O
Ben sana kötü
Duygu abla, ben
zaman biriyle kavga ettim, Cansel'le
davranıyorsam
hallederim onu.
kavga edeyim, işte Mehtap'la kavga edeyim, Murat, Tankut beni yazsın.
Evet ama bence o da üzülmüştür, pişman olmuştur yani.
Arkadaşlarım onlar.
ben üzüldüm, şok oldum seyredince.
Sekiz haftada bir çift, bir günde üç çift.
Allah bereket versin.
Maşallah.
Allah devamını getirsin.
Allah devamını getirsin hakikaten.
Yarın yedi çift olur. Ertesi gün herkes ayrılır.
Ağzından yer alsın.
Ha.
Kıskançlık yapıyor oğlum adam sabah sabah bak.
Evet bak, gerçek seven insanlar hemen belli etti kendini.
Vallahi billahi.
Evet, şimdi